kardeşlik birbirini düşünmektir. Bu vatanın çatısı yaşam kadar kutsaldır. Yaradanım yaratmış. Dünya ana vatandır. Kalpten kalbe yol vardır. Benim kalbimden sizlere bir mesaj. Bir deniz, biriz, kardeşiz. kardeşlik birliğin zirvesidir. Onunla kardeş olduk. Kardeşliği unutursak onu çok incitiriz. Evet kardeşlik. Yanımızdakileri yalnızlığa terk etmemektir. Kardeşlik incinsen de incitmemektir. Gün kardeşlik günü. Ay'a göre güneştir kardeş, hem onu tamamlar, hem ışığını verir. Ölme yürüyen hayat gibi, daima kucağı açık ve hep ona yönelik. Kardeş zengin ile fakir, kardeş alan ile veren, ama mutlaka seninle ben. Birlik ve kardeşlik içinde, dostluk içinde, mertlik e, içinde yarışmamız gerekiyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nde dediği gibi, bir olalım, biri olalım, biri olalım. Çocukluğumda bir büyüğümden duyduğum bir söz beni çok etkilemişti. O da İmam Ali Efendimiz'in bir şiirindendi. Kardeşi olmayan adam, sağ olmayan sol gibi. Kardeşlik, kusur görmek değil, kusur örtmek. Rabbimizin bize vermiş olduğu rengimiz, ırkımız, cinsiyetimiz, dilimiz ve benzer özelliklerimizden tedirginlik duymadan birbirimize şefkat ve adaletle muamele etmemiz gerekiyor. Yeryüzünde hem kardeşliğin hem de adaletin tesisi ancak bu şekilde mümkün olabilir. Kardeşlik, benlik davasından geçip gizli sevdasına düşmek. Toprak vatanım, nevi beşer milletim. Dünyada kardeşçe yaşayalım. Rabbin huzuruna vuruşarak değil, Resulullah'ın liva hamdi altında sevgide vuruşarak çıkalım. Hem yekin, hem jiyeke hatine, hem kuşku biran. Kardeşlik kimseyi yalnızlığa terk etmemektir. Kardeşliğimize neler engel olamaz? Bedensel farklılıklarımız, duygusal farklılıklarımız, zihinsel, toplumsal farklılıklarımız engel olamadığı gibi, aksine kardeşliğimizi arttıran, tatlandıran, güzelleştiren bir rol oynar. Kardeşlik, hep birlikte aynı hedefe koşmak ve beraber yol almaktır. Onun Sallallahu Teala aleyhi ve alihi ve ashabi ve sellem Kardeşlik anlayışı iman ve takvadadır İman ve takvadadır Biz aşkı da, sevgiyi de, kardeşliği de Beniz'den değil, Mekkeli bir yetimden öğrendik Kim okurdu kim yazardı? Kim okurdu kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Boyun kurt ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Bence kardeşlik fikirlerin kucaklaşmasıdır. Kardeşliği ondan öğren. O'nun lütfuyla kardeş olduk. Biriz, bir deniz, kardeşiz.